Canım ne oldu? Sesin çok kötü geliyordu. Canım ne oldu? Allah aşkına anlat. Ne oldu? Oku.
Kendi getirdi. Dila. Yüzsüz gibi kapıma geldi, bunu bana verdi.
Ama bu yani...
Güneşi benden almak istiyor Fulya. Güzelimi benden ayırmak istiyorlar.
Elifciğim, canım, canım. Sakin ol, tamam mı? Bak sakin olman lazım.
Ya okusana. Sanki ben bu çocuğu bunların elinden zorla almışım gibi bir de yalan söylüyor.
Tamam, çok çok kötü bir durum, çok zor bir durum biliyorum ama eminim Fırat sana yardım edecektir.
Ya kendi istemedi. Güneşi kendi istemedi. Saklandı, kaçtı. Tesadüfen karşılaştıklarında bile Güneş ne kadar korktu sen biliyorsun.
Ay, Güneş uyanmış. Canım. Canım, nasılsın? Bakayım. E iyi olmuşsun sen. Bir şeyler hazırlayayım mı? Karnın acıktı mı? Hı? Hay yok yok ağlamıyor ağlamıyor. Aa.
Ben de seni çok seviyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.